Oğlum hadi kalk, okula geç kalacaksın. Ya anne, okulda tatil ya. Ya gerizekalı. Bugün karne alacaksın ya. Karne günü ya. Karne günü mü? Bugün günlerden ne ki? Çıkmaz ayın son çarşambası. Hayır ya, o zaman biraz daha uyuyayım. Bak beni kandırıyor ya çocuk. Bugün karne alacaksın. Hadi kalk hazırlan. Yani hani karnemden çok ümitliyim var ya. Az bir uyan desen. Anne kesin karnemden teşekkür ya da en fazla takdir alacağım. Takdir, al, takdir alacağım. Önce bir takdir demesini öğren. Ve sen ne takdir alacaksın be? Matematikten en son eksi beş aldın. Yani tarihte eksi beş, matematikten eksi beş alan ilk öğrencisin sen. Bunu nasıl yapmayı başardın be? Vallahi bilmiyorum. Eksi beş aldığıma göre diğerleri iyi midir bilmem. He, onu karnede göreceğiz. Sadece matematiği gördüm ben. Onu da komşulardan duydum. Ev okula, ev okula giremiyorum ben. İyi ki de giremiyor, yoksa ağzıma açardı. Ne dedin? He yok ya, bugün hava nasıl acaba dedim. He, göreceğiz göreceğiz. Neyse. Hadi hazırlan. Bakalım takdir mi geliyor, teşekkür mü geliyor yoksa dirname mi geliyor? Tamam. Aha servisinde geldi, hadi git. Tamam hadi gittim. Az, az bir dakika bir şey diyeceğim efendim. Bak o teşekkürü getir yoksa bacaklarını kırarım senin. Duydun mu beni? Hadi gir. Tamam bir dakika. Tamam gireceğim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Hadi gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, hepiniz hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk. Hoş bulduk hocam. Hoş, hiç hoş bulmadık hocam. Neden? Hocam çünkü karne alacağız ya. Evet sen. Evet. Senden sonunda on beş gün kurtuluyorum ya. Allah'ım bugün iş. Bugün çok mutluyum. Sonunda bu Ahmet'ten kurtuluyor. Huhu. Hocam ama ayıp oluyor ya. Neyse. Şimdi karne vermemize az kaldı. Biraz sohbet edelim o zaman. Hocam çocuğunuz ne alacak? Herhalde benim çocuğum takdir alacak. Yani takdir gibi. Çünkü ya kanka. Kanka. Efendim. Sen ne alıyorsun lan? Ya kanka ben herhalde teşekkür alıyorum ha. Nasıl lan? Oğlum sen matematikte bir artı bire üç beş diyen değil misin lan? Vallahi bilmiyorum. kırk dokuz bilmiyorum ya kaç ortalamam kırklarda bir şeydi. Yani senin ortalaman kırk dokuz nokta dokuz yüz doksan dokuzdu. Ya ben onu hocaya dedim bir puan verin dedim. Bahacı yaz göreceğiz dedi. He. Sen ne alıyorsun? Kanka hadi tırnağıma. He, Allah kurtarsın seni. E, sağ. Lan niye hapse girmiş mülayim gibi konuşuyorsun lan? İt. <laughs> Tamam özür dilerim. Ne oluyor lan orada? Ha, yok bir şey abi ya. Ha tırrak eli kuş versene lan. Heh. Oğlum sen de buna sürekli para verme. Yemin ederim sen buna para vere vere kendine Ferrari alır ha. Etti bağım. Hocam. Efendim. Hocam şey diyeceğim, ben teşekkür mü alıyorum takdir mi? E, o sürpriz olsun ya. Tamam hocam. Sevme sürpriz diye. Efendim? Yok bir şey hocam. Yok bir şey hocam ya.
Kız Buse sen ne alıyorsun? Kız Aysu ben e, takdir alıyorum. Sen ne alıyorsun? Bilmem. Hayır ben sizin boş konuşmanızı. Evet, herkese karnelerini verdik. Şimdi sırayla üç deyince açın. Açtım hocam ben. Oğlum niye açtın? Hocam üç dediniz. Aman her neyse açın gitsin. Oley! Bu ne lan? Hocam. Bana kumpas kurmuşlar. Hocam. Ne oldu? Lan gene ne oldu? Gene ne oldu? Hocam bu notların hali ne? Notların bildiğin Beşiktaş gibi batmış. Bu ne? Kanka ben seni bilmiyorum ama ben zar zor teşekkür almışım lan baksana. Lan, lan çık git. Fotoğraf çekermiş gibi gösteriyor bana. Hocam matematikte eksi beş iyiydi. Ben bedende nasıl bir aldım? Oğlum sen voleybol topuna düşmana bomba atan yiğit gibi vuruyorsun. Vuruyorsun be. Hatta geçen voleybol topuna röveşat attın. Beden eğitim, beden hocası bulamadı. Müge Anlı'ya gitti. Müge Anlı'nın, Müge Anlı bile bulamadı. Oğlum sen bu topun ne biçim vurdun? O değil, onun tadı başka. Hocam bu ne ya? Ortalamam on. Lan on ortalama mı oldu lan? Oğlum benim not, bir tane notum bile senin ortalamandan daha fazla. Sen, seni vallahi bu defa gerçekten Allah kurtarsın. Kurtarsın değil mi? Hocam. Dırak hocam. Teşekkür almışım. Niye, nasıl takdir alamadım lan? Vallahi onu bilmem. O kendi o kol kaslarını geliştirdiğin kadar beynini geliştirseydin şu anda Albert Einstein olmuştun. Yani hoca haklı. Hocam takdiri bir puanı kaçırmışım hocam. Kaç puanla? Hocam sıfır nokta sıfır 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 bir puanı kaçırmışım. Hocam çıldırıyorum hocam. Aysun ben senin çıldırma sebebine tüküreyim. Tamam mı? Oğlum niye bomba patlayacakmış gibi bağırıyorsun ha? Bunun tadına, tadına bak bu çocuğu hoca. La oğlum okula nükleer bombayı nasıl getirdin? Getiririm ben. A, geberin lan. E patlamadı. La Çin malı mı aldın lan bunu? Bo. Lan bu ne biçim karne? Ne biçim karne lan bu? Oğlum bok bunun yanında daha hafif kal daha az kalır lan. Abi de burada bir şey var. Not yazmış hoca. Senin okuyacağın yok, yallah sanayiye git. Bilgisayarla yazmaya üşenmiş şerefsiz, eliyle yazmış. Ya ben babamı ne diyeceğim? Hadi annem süründürür. Bayağı kızar mızar da. Babam direkt Osmanlı'nın Osmanlı tokadını yiyen sinek gibi yapışacağım duvara, duvara ya. Öf ne yapsam. Dur arkadaşımı arayayım bari. Bir dakika arayayım. Alo Abdülbaki. Ha.
Kanka bir şey diyeceğim ya. Nerede söyle. Kanka sen ne aldın? Teşekkür mü aldın, takdir mi aldın yoksa benim gibi siktirname mi? Kanka ben vallahi nasıl aldıysam takdir aldım ya. Oğlum nasıl takdir alıyorsun? Bir tek Arapça niye? Oğlum nasıl aldın lan? Vallahi bilmiyoruz. La kapat, kapat, kapat şerefsiz. Artık nasıl kapattıysa kolum kırıldı. Ya ben ne yapacağım, babam kolum kıracak ya. Tabi şimdiden kırıldı neyse. Üf. Ha eve, eve de yaklaştık. Vallahi altıma birkaç gram kaçırmış olabilirim. Aha kaldı. Ya ben... Evet hoş geldin oğlum ya. Sanki hiç gelmeyeceksin gibi geldi. Hiç gelmeyeceksin sandım. E, ba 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 me me. Sus. Söyle bakayım neredeydin? Ee, eve geldim baba. Gerizekalı onu demiyorum. Neredeydin? Ya işte eve geldim, eve gireceğim. Of seninle hiç uğraşamam. Göster bakalım. Tövbe estağfurullah baba. Ne, ne diyorsun ya? Onu demiyorum gerizekalı oğlum. Hani teşekkür. Hani bir tane karne vardı. Teşekkür, takdir falan o. E, karne ne? Anlattım ya teşekkür, takdir falan. Bazen sınıfta sınıfta mı kaldın lan gebeş kaplumbağa? Ha yok ya baba. Ee, şey oldu. Ne oldu? Ee, kafama uçan inek düştü. Nasıl? Kafama uçan inek düştü. O inek kağıdımı aldı. Beni uzaya götürdü. Sonra... Evet sen böyle zırvaladığına göre kesin bir şey oldu. Göster bakayım karneyi. Baba niye yaklaşıyorsun? Yok oğlum seveceğim. Tavşan mıyım da seveceksin? Ya boş ver. Göster, göster karneni. E, geleyim mi? Gel. Bak geliyor. Oğlum gel. Şöyle. Hı. Elimi öp bakayım. Mua. Şöyle yapayım. Evet baba. E, e, tırsıyorum. Tırsma oğlum gel. Gel. Gel şöyle. Gelsene. Yardım edin. Çocuk istismarı yapıyorlar. Bak gelsene. Yardım edin. Evet. Söyle bakalım. Ne aldın? Ee, baba. Ee, baba, baba. Ha baba. Söyle. Ee, karneyi yola düşürdüm ya. Peki şu ne? A baba. Ba, bakalım. Dur. Red light. Green light. Aa, kapı da kapanmış. Bakalım. Hmm. Baba nerede? Yok ya şapkamı giymeye gittim. Bakalım. Hmm. Oğlum bu, bu, bu ne bu ne biçim karne? Ee, güzel değil mi? Ne güzel lan, matematikten eksi beş aldım. Di Türkçe eksi üç, fen eksi iki, inkılap eksi bir. Bu ne? Din sıfır. En azından eksi değil hocam. Baba imanlıyız ya. Senin imamına. La beden nasıl bir? Ee, onun uzun hikayesi var ya. Ne sen sor ne ben sorayım. Evet. Bu da şey yaptı.
Siz ne biçim bir babasınız? Çocuğunuzu böyle mi e, öğretim gö... Baba sinirden konuşamıyorsun. Dur sakin ol. Gel gel. Dur sakin. Öp. Baba. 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 Evet gel bakalım. Babacığım. Demek ki sen sınıfta kaldın eşek sıpası. Oğlum eşekler adam olursan adam olmazsın. Gerizekalı. Aa baba vurma baba. Niye? Yanında mı yatayım? Niye vurmayayım da yanında mı yatayım? Aa. Aa baba. Bey sakin ol. Sen karışma kadın. Hanım. Bu baba baba oğlu ilişkisi değil mi? Aa baba canım acıyor. Gel lan buraya.
Few moments later.
Birkaç saat sonra. Eee siktir git odana. Ben ee, çok kötü dayak yedim odamda bu zaten. Ee, keşke daha çok çalışsaydım. Ee. Bey neden o kadar kötü dövdün çocuğu? Sen görmedin mi karneyi? Dövmeseydim de kremalı milkshake gibi yanına mı yatsaydım? Ah. Bey sakin ol. Onunla biraz daha konuşacağım. O beklesin, o beklesin. Eğer ki bu tür, bu tür videonun devamını istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olun ve like atın. Görüşürüz, bay bay. Bay bay.